صبغة ونحن له عابدون. Sıbgatallahi, Allah'ın boyası. Cenab-ı Hakk'ın verdiği renk. Bu da ta nereye gidiyor? Cenab-ı Hakk'ın verdiği şekil, Cenab-ı Hakk'ın verdiği iman biçimi, onun kişide oluşturduğu meleke, yani imanın kişi üzerinde, Allah'ın istediği imanın kişi üzerinde tezahürü. Sıbgatallah, işte Allah'ın sıbgası bu. Sonra da diyor ki وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ sıbga. Renk vermek açısından, şekil vermek açısından Allah'tan daha güzeli var mıdır? وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. İşte biz ona ibadet ediyoruz. Müfessirin açıklaması ayetle ilgili, ey yani ilzemu, sarılın, sıbgatallahi, Allah'ın sıbgasına, Cenab-ı Hakk'ın verdiği şekle, onun verdiği renge sarılın. Ve huve, bu renkten kasıt, bu boyadan kasıt müfessire göre ve huve dinuhu, bu da onun dinidir. Yani Allah'ın boyası derken Allah'ın dinini kastediyor müfessire göre. Ve kumu bihi, ve onu yerine getirin. Kıyamen tâmmen, tam bir şekilde onu yerine getirin. Bi cemî'i a'malihi, bütün amelleriyle, yani o dinin öngördüğü bütün amellerle. Az-zahireti vel batineti, gerek görünür dışa vuran ameller, gerek içte yerine getirilmesi gereken ameller ile hem zahiren hem batınen bu kıyamı yerine getirin, bu dini yerine getirin. O cemî'i akaidihi, bütün akidelerini benimseyin. Fi cemî'il avkat, bütün zamanlarda. Hatta o kadar ki yekûne lekum sıbgaten, ta ki bu sizin boyanız haline gelsin. Yani dini öyle bir içselleştirin, öyle bir dinin öngördüğü amellerle, davranışlarla bezenin ki size bakıldığında dışa vuran renginiz bu dinin öngördüğü biçim, bu dinin öngördüğü format olsun. Hatta yekûne lekum sıbgaten, bu sizin boyanız haline gelsin. Ve sıfaten min sıfatikum, sizin özelliklerinizden özelliğiniz haline gelsin. Sizi bezeyen, sizin dışa vurduğunuz renginiz oluversin. فَاِذَا كَانَتْ صِفَةً مِنْ صِفَاتِكُمْ, bu din sizin özelliğiniz haline geldiği takdirde اَوْجَبَ ذَٰلِكَ لَكُمْ الْاِنْقِيَادَ لِأَوَامِرِهِ. Yani bir kişi dini kendi boyası haline getirmesi demek müfessire göre o kişinin bu dinin emirlerine boyun bükmesi demek. Bu dinin emirleri çerçevesinde davranışlarını düzenlemesi demek. Tavan, hem de gönüllü olaraktan, ve ihtiyaran ve muhabbeten, bizatihi kendisi arzulayarak, seçerek, ve muhabbeten ve isteyerek. Ve sâra dinu tabiaten lekum bimenziletes sıbghi. Bu öyle bir noktaya gelir ki din kişinin tabiatı haline gelir, yani meleke haline dönüşür. Biz artık ona o kişinin boyası diyebiliriz. As-sıbg at-tam lis-thawb. Nasıl ki boya Elbisenin, yani elbisedeki veya kumaş parçasındaki boya ellezî sâre lehu sıfaten, o kumaşın artık bir özelliği ise, kırmızı kumaş, kırmızılık artık kumaşın ayrılmaz bir özelliği haline dönüşüyorsa, din de sizin renginiz oluncaya dek, renginiz olacağı bir şekilde emir ve yasaklarıyla bezenin. Müfessir böyle söylüyor. Böyle olursa فَحَصَلَتْ لَكُمْ السَّعَادَةَ الدُّنْيَوِيَّ وَالْاُخْرَوِيَّ. Böylece sizin için hasıl olur. Ney? Hem dünyevi saadet hem de uhrevi saadet. لِحَثِّ الدِّينِ عَلَى مَكَارِمِ الْأَخْلَاقِ. Neden bu böyle olur? Çünkü din özendirir. Neyi özendirir? Mekârimil ahlak, güzel ahlakı özendirir. Ve mehasinil a'mal, güzel davranışları özendirir. Ve ma'alil umur, işlerin en yücesini özendirir. Felihâzâ, işte bu nedenle kâle, dedi ki ala sebili teaccubil mutekarril ukul ezzekiye, zeki akılların takrir edeceği, kabul edeceği bir biçimde Cenab-ı Hak şöyle söyledi. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ صِبْغَةً. Boya vermek bakımından, renk vermek, şekil vermek bakımından Allah'tan daha güzeli olan var mıdır diye ayetin bu kısmını müfessir Allah'ın gönderdiği din ile dini yaşam tarzı edinenlerin dışa vuran renklerinin en güzel renk, dışa vuran davranışlarının en güzel davranış olacağı işte bu soruda gizli diyor. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ صِبْغَةً. Kim Allah kadar daha güzel renk verebilir? Kim Allah kadar daha güzel şekil verebilir? Bu bir bakıma bize şu ayeti de hatırlatır. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilletî hiye akvamu. İşte bu Kur'an ki en kavim olana, en güzel olana ve en doğru olana yöneltir insanı. Değil mi ki Allah yarattığı eşyaya, yarattığı nebatata, bitkiye, çiçeğe en güzel formu, en güzel rengi, en güzel biçimi vermiş. Şu halde insandan da beklediği, istediği, ona öğrettiği din, ona en güzel biçimi, en güzel davranışları ve en güzel yaşam tarzını verecek bir din olmalıdır. Zira Allah gibi boya veren, Allah gibi renk ve şekil veren bir başkası yoktur. Ey yani la ahsene sıbgaten min sıbgatihi. Onun verdiği renkten ve onun verdiği boyadan daha güzelliğini veren kimse yok. Ve izâ aradte en ta'rife numûzecen yubeyyinu lekel farqa beyne sıbgatillahi ve beyne gayriha. Şayet aratte istersen en tarife bilmeyi, numuzecen bir örnek üzerinden bilmeyi istersen neyi? El farka farkı beyne sıbgatillah Allah'ın boyasıyla ve beyne gayriha ve onun dışındakilerin boyası arasındaki farkı bir örnek üzerinden bilmek istersen ve gayriha minas sıbagi Cenab-ı Hak dışında renk ve şekil verenlerin verdiği şekil, renk ile Allah'ınki arasındaki farkı bilmek istersen fakis, o takdirde mukayese et. Eşşey'e bi zıddihi, şeyi, herhangi bir şeyi zıddıyla mukayese et.
فَكَيْفَ تَرَى فِي عَبْدٍ آمَنَ بِرَبِّهِ. Bir kul düşün ki Rabbine iman etmiş. آمَنَ بِرَبِّهِ İmanen sahihan, sahih bir biçimde, dosdoğru bir biçimde Rabbine iman etmiş. Bunu nasıl görürsün? فَكَيْفَ تَرَى, onu nasıl gözlemlersin? أَثَّرَ مَعَهُ خُضُوعُ الْقَلْبِ وَانْقِيَادَ الْجَوَارِحِ. Onda kalbin huzu'u, yani kalbin boyun bükmesi, kalbin yönelmesi vardır. وَانْقِيَادَ الْجَوَارِحِ ve azaların boyun eğmesi vardır. Yani hem davranış olarak Cenab-ı Hakk'a teslim olmuştur, hem de kalbi Cenab-ı Hakk'a yönelmiştir. فَلَمْ يَزَلْ يَتَحَلَّا بِكُلِّ وَصْفٍ حَسَنٍ. O kişi her tür güzel özellik ile kendisini donatır. وَفِعْلٍ cemil, her tür güzel davranışla, fiille kendisini donatır. وَخَلْقٍ كَامِلٍ وَخُلُقٍ كَامِلٍ, güzel ahlak ile ahlaklanır. وَنَعْتٍ celil, güzel özellikler ile, yüce özellikler ile donanır. وَيَتَخَلَّا, uzak durur. مِنْ كُلِّ وَصْفٍ قَبِيحٍ, her tür çirkin vasıftan uzak durur. وَرَذِيلَةٍ وَعَيْبٍ, her tür rezillikten ve ayıptan uzak durur. فَوَصْفُهُ, dolayısıyla onun özelliği الصِّدْقُ فِي قَوْلِهِ, sözünde doğruluk, ve fi'lihi, sözünde ve fiilinde doğruluk, وَالصَّبْرُ ve sabır, وَالْحِلْمُ ve hilim, وَالْعِفَّ ve iffet, وَالشَّجَاعَ ve cesaret, وَالْإِحْسَانِ الْقَوْلِ وَالْفِعْلِ ve hem davranış bakımından hem söz bakımından iyiliksever olmak, ve muhabbetillahi ve Allah'ın sevgisi, ve haşyetihi ve onun korkusu, ondan çekinmek, ve havfihi ve onun korkusu, ve racauhu ve racaihi ve ondan yana olan ümit. Bu bahsettiğimiz kişide oluşan özellikler bunlar. Fehaluhul ihlasu lil ma'bud. Dolayısıyla hasılı onun hali Yaradana karşı, mabuda karşı içtenlik, vel ihsan li abidihi, kullarına karşı da iyilikten ibarettir. Şimdi fakishu, şimdi bunu mukayese et. Bi abdin, öyle bir kulla ki kefere bi rabbihi, Rabbini yok saymış olsun. Rabbini yok sayan biriyle demin yukarıda bahsedilen Rabbine iman eden ve demin özelliklerini müfessirin saydığı kişiyle bunu mukayese et. Rabbini yok sayan ve şerrede anhu ve Rabbinden uzaklaşmış ve akbele ala gayrihi minel mahlukin ve Allah'ın dışında yaratık, bazı yaratıklara yönelmiş. Örneğin putlara yahut ilah, kendisini ilah tanıtanlara yönelmiş. Onlara kulluk eden biriyle deminki kulu mukayese et. Dolayısıyla Allah'ın dışındakilere yöneldiği için fattasafa bis sıfatil kabiha. Dolayısıyla bu kişi kabih, yani çirkin özelliklerle bezenmiş olacaktır veyahut da donanmış olacaktır. Minel kufri, Cenab-ı Hakk'ı yok saymaktan yana, ve şirki, ona eş koşmaktan yana, vel kizbi, yalandan yana, Vel hiyaneti, ihanetten ve hiyanetten yana, vel mekri, tuzak kurmaktan, vel hidai, aldatmaktan yana, ve ademil iffe, iffetsizlikten yana, vel isaati ilel halk ve yaratıklara kötü davranmaktan yana bir takım özellikler bu kişide bulunur. Hem fi akvalihi, hem sözlerinde, ve ef'alihi, hem de davranışlarında. Fela, bunun hali, fe dolayısıyla hasılı, bunun hali, la ihlasa lil ma'bud, ne yaradana karşı bir içtenlik vardır böyle birinde, ve la ihsana ila abidihi, ne de onun kullarına karşı bir iyilikseverlik bulunur böyle bir kimsede. Şimdi bu ikisini mukayese edersen birinde tezahür eden, ortaya çıkan renk Allah'ın verdiği renk, diğeri ise kişinin kendi başına buyruk olaraktan yahut başkalarının telkinleriyle oluşturduğu bir renk. Bu ikisi arasındaki ayrım sana Allah'ın renginin ne kadar güzel olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın kulda görmek istediği özelliklerin o kulu nedenli yücelttiğine dair ipuçları verir diyor müfessir. فَاِنَّهُ يَظْهَرُ لَكَ, böylece senin için apaçık olur. El farku, fark, el azim, o büyük fark, beynehuma, bu iki kul arasında. Ve yetebeyyenu leke, ve senin için apaçık olur. Ennehu la ahsene sıbgaten min sıbgatillahi. Allah'ın verdiği renkten daha iyi bir renk veren kimsenin olmadığını anlarsın. Ve fi zimnihi, yine bu ayetin içerisinde var ki ennehu la akbaha sıbgaten mimmen insabaga bi gayri dinihi. Allah'ın dini dışında başka bir dini yaşam tarzı edinmiş, yani başka bir din ile renklenmiş kimseden daha kabihinin olmadığı da yine bu ayetten anlaşılıyor. Çünkü ayetteki anlamı tersinden bakarsanız yahut mefhumu muhalifinden bakarsanız Allah'ın dışındaki bir renk ile renklenenden de daha kirlisi, daha beteri, daha çirkini yoktur anlamına yine bu ayetten varılabilir. وَفِي قَوْلِهِ, ayetin sonundaki şu sözde وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ, ve bizler ona, yani Allah'a ibadet edenleriz diye ayet sonlanıyor. Bu ayetin sonundaki ifadeyi müfessir şöyle tefsir ediyor. Beyanun, burada bir açıklama var. لِهَذِهِ الصِّبْغَةِ, yani Allah'ın verdiği bu rengin bir beyanı var burada. Bir açıklaması var. وَهِيَ الْقِيَامُ بِهَذَيْنِ الْأَصْلَيْنِ. O da bu rengin neye dayandığı? Bu renk şu iki şeye dayanıyor. El-kıyam bihâzeyni'l aslayn. Şu iki asıl ile bu renk kişide oluşur. Bu da bu son ifadenin içerisinde var diyor müfessir. Nedir bu iki şey? El-ihlasu, biri ihlas, içtenlik. Vel mutaba'a, diğeri de ittiba. Yani peşinden gitme, izleme. Li'enne, çünkü el-ibade, çünkü ibadet, yani şu kelimenin içerisinde biz ona ibadet edenleriz den çıkaracak bunu. Çünkü ibadet ismun, öyle bir isimdir ki cami'un, içine toplamıştır. لِكُلِّ مَا يُحِبُّهُ اللّٰهُ, Allah'ın sevdiği her şeyi içine alan bir kelimedir bu ibadet. وَيَرْضَاهُ, Allah'ın razı olduğu her şeyi içine alan, minel a'mali, her nevi amelden Ne tür amel olursa olsun şayet Allah'ın sevdiği ve razı olduğu bir şeyse biz ona ibadet diyebiliriz. Dolayısıyla kişinin davranışları Allah'ın sevdiği davranışlar olursa, yani onun aldığı renk ile bu kelime arasında ilişki kurmaya çalışıyor müfessir. Vel akval zahire vel batine, açıktan söylenen yahut gizliden söylenen sözler de buna dahildir. Bunlar da ibadettir. Şayet söylenen bir söz Allah'ın hoşlandığı ve razı olduğu bir şeyse bu da gerek içten yahut dıştan söylenmiş olsun, açıktan söylenmiş olsun, bunlar da ibadettir. وَلَا تَكُونُ كَذَٰلِكَ, biz bir ibadete ibadet demeyiz. Hatta yeşra'aha Allahu ala lisani rasulih. Ta ki o ibadeti Allah elçisinin diliyle teşri etmiş bulunsun. Eğer Allah elçisinin diliyle teşri etmediyse, yani örneğini elçisi üzerinden kullarına göstermediyse biz zaten ona ibadet demeyiz. Allah elçisiyle gönderdiği gerek söz bakımından gerek davranış bakımından beğendiği ve hoşlandığı her türlü eyleme biz ibadet dediğimize göre şu halde kişinin de dışa vuran, görünen yanları, eylemleri, sözleri ve davranışlarından müteşekkil olduğuna göre ayetin sonunda gelen bu ifade ile Cenab-ı Hak bize rengimizi ortaya koyuyor. Biz ona ibadet edenleriz. Yani biz onun rengiyle renklenenleriz demek istiyor diyor müfessir. Vel ihlasu, gelelim rengin ikinci unsuruna, o da ihlas. En yaksidel abdu vechellahi. Kulun Allah'ın yüzünü araması, yani Allah'ın rızasını araması, içtenlikle ilişkili bir şey bu ihlas. Vahdehu, ama sadece onun. Fi tilkel a'mel, bu davranışlarda. Yani kişi bir takım sözler söylüyor, kişi bir takım davranışlar sergiliyor. Müfessir diyor ki bu sözler ve bu davranışlar Allah'ın istediği davranışlar olacak. Biz buna ibadet diyoruz. Ancak Allah'ın rengi hala oluşmadı. Bunlar olsa bile. Bunlar ardında bir de ne olmalı? İhlas olmalı. Yani bunlar Allah için yapılıyor olmalı. Bu da bu ifadenin içerisinde var diyor. Onu nereden çıkarmış? فَتَقْدِيمُ الْمَعْمُولِ يُؤَذِّنُ بِالْحَصْرِ. Önceki ayetin sonunda da bu vardı. Mamulün öncelenmesi hasır ifade eder. Buradaki mamul lehu. Neye öncelenmiş? Amiline öncelenmiş. Dolayısıyla وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ, biz ona ibadet edenleriz demek ile bunun öne alınmış olması vurguyu üzerine çeker ve biz sadece ona ibadet edenleriz anlamına gelir. Sadece ona ibadet etmek, yani bir başkasının ibadette asla gözetmemek anlamındadır. Buradan da ihlas çıkarıldı. Müfessir hem ihlası ve hem de gerek sözel ve davranış boyutunda olan ibadeti toplayınca, yani bu ikisi bir kulda bulunursa o kişi artık Allah'ın rengini almış olur diyor müfessir. وَقَالَ, yine demişti ki وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ, ayetin sonundaki ve biz ona ibadet edenleriz. فَوَصَفَهُمْ, Bismil fail, ismi fail ile onları vasfetti. Yani burada abidun ibadet edenleriz. Biz ona ibadet ediyoruz diye bir fiil koymadı da biz ona ibadet edenleriz diye ismi fail kullandı. İsmi fail kullanması neye işaret eder? Eddal ale thubut. Keskinliğe, sübuta delalet eder. Vel istikrar ve kararlılığa işaret eder. Yani biz ona ibadet edenleriz demek daha kararlı bir söylemdir. Biz ona ibadet ediyoruzdan. لِيَدُلَّ عَلَى اتِّصَافِهِمْ بِذَٰلِكَ. Bu özellik ile özelliklendiklerini anlatıyor. Çünkü fiil kullandığınız zaman ile fiili kendinize nispet ettiğiniz arasında fark var. Biz ona ibadet edenleriz demekte hem kişi kendisine fiili nispet ediyor, kendisini bu fiil ile tanımlıyor, ismi fail ile tanımlıyor. Burada hem bir kararlılık hem de ibadet ile kendisi arasındaki yakın ilişkiyi açığa vurma var. وَكَوْنُهُ صَارَ صِبْغَةً لَهُمْ مُلَازِمًا. Böylece onlar biz ibadet edenleriz demek ile biz bu rengi üzerimize almış, bu renkle renklenmiş kimseleriz demek istiyorlar diyor ayetin sonundaki bu ifadeden. Şimdi ayetin